Başlangıcı e, bir çevre duyarlılığı olan, kentine sahip çıkan bilinçli yurttaşların e, bir protestosuydu. Ama bu protestoyu sadece Gezi Parkı'yla sınırlamak ve sadece bir çevre hareketi olarak algılamak da yanlış. Ama bunu alıp Tayyip Erdoğan'ın algıladığı gibi hükümeti devirmek için dışarıdan da manipüle edilen bir eylemler dizisidir bu diye değerlendirmek de kanımca yanlış. Ben birikmiş bir öfkenin, haklı bir öfkenin ve tepkinin, biz koyun değiliz, biz ben böyle istiyorum, böyle olacak dayatmasına sessizce boyun eğecek yurttaşlar değiliz diyenlerin başlattığı bir hareket olarak görüyorum. Son dönemde özellikle Tayyip Erdoğan'ın o tepeden bakan, nobran, eski bir Osmanlı terimidir bu, hı hı. Hak gözetmeyen, saygıdan uzak
Kaba saba anlamını da içerir aslında birazcık.
da içerir, dayatıcı tavrına karşı bir birikimin patlamasıdır. Yoksa orada sahiden beş tane ağaç, sekiz tane ağaç tartışması değil bu. Türkiye'nin her tarafında her türlü mitinge, ODTÜ'de e, olanları hatırlayın hafta, aylar önce. Bütün bu e, A K P iktidarının tasvip etmediği veya ona karşı çıkan seslerin yükseldiği bütün eylemleri şiddet kullanarak ezme gibi bir alışkanlık var bu hükümetin. Gezi Parkı'nda da sabaha karşı kimmiş o çapulcular? Bu terim benim değil.
Başbakan.
Başbakanın ve bir başbakan yurttaşları hakkında çapulcu terimini kullanıyorsa orada biraz durması ve abdest tazelemesi gerekir. Ee, bence abdesti bozuk. Eğer eylemin ikinci, yani ikinci güne girerken sabahleyin o vahşi polis saldırısı olmasaydı bu kadar da büyümezdi. Basiretten yoksun, kendisine karşı çıkan sesleri şiddet kullanarak bastırmak isteyen bir zihniyetten ve alışkanlıktan, refleksten, hatta hükümet refleksinden söz ediyorum. Ee, bir şey denediler. Şiddet kullanarak, yani gaz kullanarak, polis çopu kullanarak, panzer kullanarak, toma mı diyorlar bir şeyler, onları kullanarak biz bu eylemi bastırırız.
Evet, tamam.
Bunlar zaten bir avuç ve çapulcu. Bu kadar şiddeti görünce sinerler ve tüyerler, kaçarlar hesabı yapıldı. Yanlış bir hesaptı. İnsanlarda biriken öfkeyi, bunun patlayabileceğini hesaplayamayan bir e, toplumsal körlük yaşar ya da siyasal körlük yaşıyorlardı, yaşadılar. Ve polis şiddetiyle bastırmak istediler. Bastırılmadığını gördükleri ve bastırılmaması yerine daha da büyüdüğünü, daha da büyürken de sadece Gezi Parkı'nı korumakla ilgili sınırlar içinde kalmayan, e, hükümetin istifasına yönelen ve Türkiye'nin başka kentlerine yayılan bir eylem olduğunu görünce de paniklediler. Benim kuşağımın sevdiği, kullandığı bir terim vardır, eylem hırsızlığı denir buna. E, bir yerde başarılı, güçlü bir eylem varken birileri oraya sokulup o eylemden pay kapmaya çalışır.
Öyle başladı ama artık eylem hırsızlığını geçti, eylemin sahibi haline dönüştü bazı yerlerde. E, milliyetçi güçler, ulusalcı ve ırkçı güçler. Başbakanın bu sözlerini galiba şöyle tercüme etmek en kestirme olacak. Başbakan, ben bütün Türkiye'nin başbakanı değilim, bana oy verenlerin başbakanıyım demiş oluyor. Kötü niyetli yorumlarsak Abdullah Gül'ün açıklamalarını, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını, Tayyip Erdoğan'la Abdullah Gül iyi polis kötü polis oynuyorlar diye bir yorum yapılabilir. Ben böyle düşünmüyorum. Hayır, Abdullah Gül'ün başbakanlık yaptığı dönemde de daha sağduyulu, daha uygar, kendi zihniyetinin, kendi düşüncesinin tek doğru olmadığı konusunda iyi kötü demokratik bir bilinci gelişmiş biri olduğu izlenimi uyandıran açıklamaları oldu. Bu defakinde de aynı şey var. Dolayısıyla Abdullah Gül herkesin kabul etmesi gereken ya da evrensel doğrulardan birini söyledi. Türkiye o haldeki çok önemli bir şey söyledi, ne güzel bir şey söyledi diye seviniyoruz. Yani ben güneş doğudan doğuyor, batıdan batıyor desem neler biliyorsunuz Aydın abi demezsiniz siz bana. Tıpkı o da Abdullah Gül de evet, demokrasi sandığa gitmekten ibaret değildir. Başka yöntemleri de vardır demokrasiyi kullanmanın ve bu mesajlar da alınmıştır. Alması gerekenler bence aldı. Gezi Parkı eylemi, Gezi eylemi Başbakan'a sen ne dersen bu halk boyun eğecek bir koyundur düşüncesini, duygusundan uyanmasını ve abdest tazelemesine yol açtı. Gezi eylemi Türkiye'de on yıllık A K P iktidarında bir dönemecin, kırılma noktası terimini sevmiyorum, bir dönemecin işaretidir. İnsanlar ee, özellikle ilk üç gününde eyleme katılan insanlar itiraz edilebileceğini, gaz yeme pahasına itiraz edilebileceğini ve bir kazanım elde edilebileceğini kanıtladılar kendi kendilerine.
Polisin de geri çekilebileceğini zaman zaman
Ee, söyler misiniz yani ince bir taktikle mi polis çekildi yoksa yemedi de mi çekildi? Ee, evet, evet.
mecbur kaldı diyorsunuz.
Ee, Sırrı Süreyya'nın hani o C H P'yi eleştirirken söylediği var ya, ambulansın arkasından giden taksi gibisin gözüm diye. Hı. Onun ilk cümlesi de güzeldi. Yemezler gözüm, gözüm dedi. Bence de onu söyleme, söylemeliyiz. Yemezler gözüm. Gezi Parkı'ndakiler dirençleriyle, inatlarıyla, gaz pahasına da o kırmızılı kadınlar, o siyahlı kadınlar, o küçücük çocuklarıyla e, A K P'ye geri adım attırdılar. Türkiye'nin sorunu Gezi Parkı'ndan çok daha önemli barış süreciydi. Ve bu benim kendi kendime verdiğim bir teselli olabilir. Bu büyük gürültü arasında geri çekilme süreci de biraz daha sağlıklı, <laughs> gözlerden uzak yürüyor. Ama eğer Türkiye aydınlık bir geleceğe yönelecekse Gezi Parkı'ndan oraya A V M yapıldı yapılmadıdan çok daha önemli barış süreci sonuca ulaşır. İkinci adım, yani demokratik bir Hukuksal önlemler ete kemiğe bürünürse, Gezi Parkı için sokağa çıkanlar ikinci adım atılması sırasında ayak sürendiğinde yine sokağa çıkmazlarsa o zaman demokratlıklarıyla bir hesaplaşmaları gerekir. Örneğin Gezi Parkı'nı dolduran T G B'li, İşçi Partili arkadaşlar barış sürecine geldiğinde anayasal reformlar, hukuksal reformlar yapılmadığı zaman da sokağa çıkmıyorlarsa aynaya bakıp kendileriyle bir sorgulamaları, hesaplaşmaları gerekir. Sokağa çıkmıyorlarsa sınıfta kalırlar.